Düştü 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 abi. Evdeki düştü.
Aa, biri şuradan sıkıyor.
Düştü düştü o. Go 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 go.
Arkadaşı gidiyor ona.
Oradan kimse gitmiyor ya. Bitirdim onu. Altında olan.
Kill geldi. Adam var.
Bir tanesi şu eve girdi ya.
Adam var.
Altınızda adam var. Merdivende ilk kat.
Adam var.
Ya araya gitti ya üste çıktı.
Fatih.
Tamam biri. Çektim, bir tane daha var. Sağında biri var. Tabi.
Geberdi.
Ne kadar güzel. Mermilerini alalım.
Mermi box aldım abi.
Şuradan ben bir self main alaydım iyiydi. Abi bu evde biri vardı. Sıkıştık biz onunla.
Ayrı olabilir. Veya geçmiştir o.
Ulan roketlere bak ya. Roket arasam bulamazsın ha. Buranın da görüşü yokmuş ki. Tek kişilik oran burası.
Uzadı mı o?
Adam, adam, adam. Bir tanesi de otobüsün içinde.
Fatih sen oradan sık, yaklaşıyorum.
Otobüsün içinde adamlar. Yelek yedi benden. Çıktı bir tanesi sola.
Biri daha var. Düşürdü galiba onu.
İki kişiydi onlar abi orada.
Biri düşürdü mü onu ya?
Geçti.
Yo, çıkıyor bir tanesi. Solladı.
Kaçtı ya.
Benim altıma girdi biri.
Yelek yedi.
Senin altında mı Orhan? İki kişiydi lan onlar.
Aynen öyle. Var var, devam var. Muhtemelen tersten oynadılar. Arabayla oynayanlar olabilir. Tamam kardeşim. Araba geliyor bize doğru.
Buraya doğru adam gelmişti.
Self basıyor self. Ha basmıyormuş pardon.
Yok ya.
Şurada adam olması lazım abi.
Geçmemişler daha.
Oha.
Gördüm. Yaklaşıyorum.
Ben de alanın içinde var.
Biri düştü.
Arkadaşını kaldır lan orada.
Alanın içinde yok yok yok. Öldürdüm yerdeki. Ha şeyden mi? Marketten aynen.
Ha.
Alanın
Oralarda bir yerde tekrar adam var.
var burada zaten.
Adam aldılar, adam aldılar.
Önümde adam öldürdü başkaları. Marketin olduğu taraftan. Şurada adam var. Dikkat edin ha.
Arka.
Aynen şu binada var.
Arka geldiğimiz yer.
Arka.
Down.
Ben Fatih'e gidiyorum.
Orada en az iki var. Biri down oynuyorum. Tamam bitti burası da.
Burası da bitti. Abi şu evde adam vardı ha.
Bu evde varsa biraz zor oynayabilir.
Spotlanmış çünkü orada.
Yok engebede kalabiliyor.
Burada araba var.
Ne arabası var?
Adam var mı? Kule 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 boş.
Abi sağlı mı gidiyor, sollu mu?
Oynayabiliriz.
Bilal taktiği.
Talha Başkan, Talha Başkan korkar diye ben öyle gidiyorum.
Bilal taktiği. Yok abi korkmam ya sen de.
<laughs>
Gel abi gel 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 gel. Alalım bu lavuğu gel abi.
Bu evde adam var, dikkat edin. Dikkat edin. O sarıda dedim ya, evde adam var abi.
Adam burada. Düştü abi.
Tamam size burayı vurdum ben burayı.
Geberdi abi. Çok güzel.
9 5 kişi mi var?
Çok stratejik oynuyoruz be.
Adam var.
Tepeden biri daha.
Adam. Adam. İşaretledim bu evde.
Abi sağımızda başka yok değil mi? Eminiz.
Adam var orada, bak dikkat edin.
Bu da bitti.
3 kişi kaldı.
Evde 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 evde. İşaretlediğim evde.
Ne?
Burada adam var. Burada adam var. Adam var.
Adamın canı yok bir adam. Pinklediğim adama bak abi canı bir.
Adam evin etrafında. Kaçıyor ta abi önünde.
Ulan o kadar el bombası attım, bilmem ne yaptım adama ya.
Gebertiriz lan adamı adam yaparız.
Adam püre ya.
Pro GG abi ya.
Abi ne oldu?
Nasıl ya, ben o kadar savaştım, 2 tane mi kilim var benim?
Pro GG ya.
Oldu.
<clears throat>